Recep Tayyip Erdoğan'ın istihbarat elinde, her türlü oyunu tuzağa kurar demiştim. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyorum. O zaman da şunu demiştim yine. Arkadaşlar bu adamla normalleşme olmaz. 31 Mart seçimleri büyük bir darbe vurdu. Ve en önemlisi ne yaptı biliyor musunuz? Kavgayı da geçti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını ayağını denk al yoksa denk almasını bildiririm dedi. Şimdi bana diyorlar ki Cemal Enginyurt sen ne kadar cesursun. Senin başına bir iş gelmez mi? Niye gelecek arkadaş? Rüşvet almam, karanlık ilişkiler kurmam. Şimdi sen beni neyle tehdit edeceksin? Cumhuriyet Halk Partisi'nin her birisinin diriliş günüdür. Başkaldırı günüdür. Alayınıza isyan ediyoruz dediği gündür. Biz bu haksızlığı ortadan kaldıracağız dediği gündür. Hani çarşambanın geleceği salıdan belli olur ya. Recep Tayyip Erdoğan'ın istihbarat elinde, MİT elinde, jandarma elinde, polis elinde, her türlü oyunu tuzağa kurar demiştim. Bunu görerek öngörü olarak söylemiştim. İş takibinde kayıt altına alır demiştim. Bu kayıtları belgeler not alır demiştim. Ve bir gün gelir bunu aleyhimize kullanır. Onun için ben o gün Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmamama rağmen demiştim ki Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarını özellikle uyarıyorum. Şeffaf olsunlar, dikkatli olsunlar, hakkaniyetli olsunlar demiştim. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyorum. Ben saraya normalleşme diye bakıldığında da aynı tepkiyi göstermiştim. Özgür Bey'e o zaman da bir sanki eleştiri, sanki CHP'ye muhalifmişim gibi algıladılar. O zaman da şunu demiştim yine. Arkadaşlar bu adamla normalleşme olmaz. Bu adam kavgadan besleniyor. Bu adam toplumu yarı yarıya bölmekten hoşlanıyor. Buradan aldığı güçle kendisini ayakta tutuyor. Dolayısıyla 31 Mart seçimleri büyük bir darbe vurdu. Eğer biz bu darbeyi vurduğumuz yerde mücadeleyi daha da artırarak devam etmez ve biraz yumuşarsak yarın ayağa kalktığında bize karşı çok sert kavgayı tekrar başlatacak dedim. Ve en önemlisi ne yaptı biliyor musunuz? Kavgayı da geçti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını, milyonlarca insanın genel başkanını, Cumhuriyet'in 100 yıllık partisinin genel başkanını ayağını denk al yoksa denk almasını bildiririm dedi. Dolayısıyla ben görmüştüm, onun için uyarmıştım. Şimdi de aynı şeyi söylüyorum. Herkes dikkat edecek. Herkes bulunduğu makamda şeffaf olacak. Herkes attığı adıma dikkat edecek. Şimdi bana diyorlar ki Cemal Enginyurt sen ne kadar cesursun. Sen ne kadar cesaretlisin. Senin başına bir iş gelmez mi? Niye gelecek arkadaş? Haram yemem, rüşvet almam, kimseyle pis işe girmem, karanlık ilişkiler kurmam, zaafım olmaz. Şimdi sen beni neyle tehdit edeceksin? Allah'a şükürler olsun. Kazandığım maaşını da helal ettirmek için, milletvekili olarak aldığım maaşı da millete helal ettirmek için bu millet adına haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyerek gece gündüz mücadele ediyorum. Demek ki o zaman hiç kimse arkasında bir açık bırakmayacak. Herkes Bulunduğu makamı hakkaniyetli, helal ölçüler içerisinde kullanacak. Hesap verilebilir ölçüleri içerisinde kullanılacak. Eş, dost, akraba ilişkisi olmayacak. İhaleydi, şuydu, buydu, bu işlere girmeyecek. Ne olur ya? Dünya malı dünyada kalır ya. Kim götürebildi dünyadan ki mezara ya da öbür tarafa altın, dolar da biz götüreceğiz. Öyleyse gök kubbede hossada bırakmak lazım. Beni hep Kamer Genç'e benzetirler. Allah rahmet eylesin. İkinci Kamer Genç. Ne kadar hoşuma gidiyor. 9 yıl olmuş Kamer Genç öleli. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden binlerce vekil geçmiş. Hiçbirinin adı hatırlanmıyor ama Kamer Genç 9 yıl sonra hala bu memlekette Cemal Enginyurt ona benzetilerek güzel adamdı, dürüst adamdı, yiğit adamdı deniliyorsa işte böylesine gök kubbede hossada bırakacak görevler yapmalı.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.